Selam, ben Zeliha Sunal. Ambalaj atıkları çöp değildir. Atmayalım, değerlendirelim, hem de ekonomimize katkıda bulunalım. Dekoratif saksılara aslında dünyanın parasını ödüyoruz. Ama evimizdeki malzemelerle ve elimizdeki malzemelerle bunun en güzelini yapabiliriz. Gerekli malzemeler. Kurdele parçaları, bir toka burada var. Evet, bir e, adet peynir kabı, boş ambalajı, pense, makas, iplik ve silikon tabancası. Şimdi yapmaya başlayalım. Elimizi acıtmasın diye pensemizle şöyle ağzındaki şeyleri düzeltiyoruz. Bu önemli çünkü metal kesiği çok rahatsız edici bir şey. Silikon tabancamızla başlayalım. Çok sıcak bir malzeme, dikkat edin. Şimdi süsleyelim.
Buyurun, dekoratif saksınız hazır.